Arkadaşlar ısıtmalı koltuk minderi aldım bu arada. Onu bugün beraber bir inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Teknik olarak inceleyeceğiz. Olmayan teknik verilerini inceleyeceğiz. Çünkü ne kadar araştırmasam araştırayım hiçbir yerde, internetteki satış sitelerinde dahi konuyla ilgili olarak ne bir kaç watt olduğu konusunu, ne kadar ısıtır, ne yapar, ne eder konusunda bir şeyler göremedim. Ben de işte bastırdım parayı, gittim bilindik marketten aldım. Neden bilindik marketten aldım diye altını çiziyorum. 59 liraya aldım. Aynı ürün internette diğer bilindik internet firmalarında, internet satış sitelerinde, şu çok bildiğiniz isimleri söylemeye gerek yok, 250 liradan satanlar var, 150 liradan satan var. Aynı ürün. Aynı ürünü yazarsanız eğer Piranha'nın 11263 ya da işte 11263 koltuk ısıtma minderi mevzusu. Yani şaşırdım o fiyatları da görünce. Bir an 59 liraya bulunca kaçmaz dedim, ben bunu alayım, boş ver, patlasa çatlasa da şey yaparız. Biliyorsunuz Peugeot marka bir araç kullandığımız için ben Peugeot'a bir far ampulü dahi takarken, farı bırak park ampulü bile takarken oturup ölçüyorum. Ya diyorum acaba buna uygun mu değil mi? Ampulde bir arıza olabilir mi? Başımıza bir iş açar mıyız diye. Şimdi öncelikle benim ulaşamadığım teknik verileri bir kendimiz ölçmeyi deneyelim. Zaten bildiğiniz üzere çakmak soketinden takılıyor. Bunları çok anlatmak istemiyorum. Bir sürü kişi zaten üzerine oturduk, işte iyi ısıttı, kötü ısıttı, bilmem ne, rahattı değil de anlatıyor. Ben teknik kısmındayım işin. <clears throat> Bir avometremizi elimize alalım. Bir krokodille bir omaj okumayı deneyelim aletten. Büyük ihtimal bunun kablolarından biri şey, oradan avometre gözüküyor mu? Tabii ki gözükmüyor. Harika. Neyse ben bunu kaldıracağım zaten. Hangisi acaba? Bir açalım öncelikle. Açtık. Bu da değil. Diğerinden mi alıyor? Evet, diğerinden alıyor. Şu an yüksek ayardayken 6.1, 6.2 ohm gibi bir rakam okuyor. 6.4'e çıktı. Benim de keşke şunu da krokodile tuttursak iyiymiş. Yani bu ne demek oluyor? V eşittir I çarpı R diye bir formülümüz vardı. Benim ellerim dolu. Kağıt kalemi siz elinize alın. Yani voltaj eşittir akım çarpı omajda, dirençti. İ'yi yalnız bıraktığımızda voltajın altına omajı yazdığımızda yaklaşık olarak 2 amper civarına tekabül ediyor. Bu da 12 volt üzerinden 24 watt gibi bir enerji yapar. Fena değil. 2 amper de fena değil. Düşük ayarına getirdiğimizde ne oluyor bir görelim. En yukarısı yüksek ayar. Ortası boş. Yani kapalı daha doğrusu. En aşağısı low. Yani düşük ayar.
Dayken bakalım. 7.4. Çok da bir fark yokmuş ya. 7.5, 7.6 da gezinip duruyor. 7.3, 7.4. Hadi hemen bir şuradan hesap makinesine bir girelim. Ne olduğunu bir görelim bakayım bu durumdayken kaç oluyormuş. Hesapladığımızda şöyle bir durumla karşılaştım. 1.6 ampere düşüyor çektiği enerji. O da yaklaşık 19, yani 12 volt olarak hesaplarsa eğer aracın akü voltajını sabit kabul edersek 19 volta tekabül ediyor. 24-25 watt anladığım kadarıyla yüksekteyken çalışıyor. 19 watt civarında da düşük ayarında çalışıyor. Çok bir fark yokmuş. Götürelim bir de araca bağlayalım bunu. Bunu nereden bağlayacağız? Ben arka çakmak soketini düşünüyorum. Zira sadece derdim benim bunu bir açık bir sıcaklığını görmek. Bu arada niye böyle bir şey aldım? Hem fiyatı uygun olduğu için hem ben bunu kampçılıkta kullanmak istiyorum. Evet, tembelliğimden aracın kendi deri koltuk ısıtmasını tamir etmedik şu ana kadar. Biliyorum nereden baksanız bir 6-7 ay falan oldu kanalı kuralı. Ama ona bir türlü ya hem zaman olmadı hem uğraşasım gelmiyor aracın içindeki bir şeylerle. Çok da benim için ihtiyaç da duymadım işin gerçeği. Mersin o kadar soğuk olan memleket değil. Ama bunu kullanmaktaki amacım benim kamptayken falan takarım işte arka sokete. Ne bileyim kablosunu falan da uzatırız. Çadırdayken bilmem neredeyken ne bileyim otururken falan bizi sıcak tutar diye düşünüyorum. Bu amaçla aldım bunu. Geçelim bir araca takalım bunu. Şimdi aracın arka kısmında ben bunu bağlamak istedim ve biraz karanlık oldu ortam, idare edin. Fişe taktım. Fişe taktığımızda çakmak soketinin üzerinde kendine ait bir tane kırmızı renkte led koymuşlar. O hoşuma gitti. Şu an cihaz kapalı olmasına rağmen göründüğü üzere en azından sokette bir elektrik olup olmadığını bize söylüyor. Bu hoş bir durum. Bu güzel bir ayrıntı olmuş. Bunu beğendim. Şöyle bir aşağıya doğru inelim geniş açıyla. Şu an alet kapalı iken bir sıcaklık okuyalım. 17 derece diyor. Gözüküyordur umarım. 17.6 santigrat dereceymiş. Kendi üzerindeki yüzey. Geniş bir şekilde gezdireyim gene de. Evet. 17 derecelerde falan. Aynen öyle. Ortam sıcaklığımız kaçmış? Ben onu bilgisayarın üzerinden getirdiğim için 1 derece falan daha sıcak. Ortam sıcaklığı ise 16.1. Bir çalıştıralım. Ben çalıştırdığım sırada zaten birkaç defa da videoyu durduracağım. Buna göre kaç dakikada ne kadar ısındığını görmeye çalışacağım. En yüksek ayara bir alalım. Umarım bir yerler patlayıp çatlamaz. Evet, en yüksek ayarı aldık. Kronometremizi de başlatalım. Bununla beraber. Kronometre de başladı. Bir yandan da tabii elimizde de bir anlamaya çalışalım. Ne olduğunu, ne bittiğini.
Kablosunu kontrol edelim. Şu şekilde elimi koyduğum yeri sırt kısmı. Şurası tam orta bölüm. Hafif bir ısınma hissi var. Bakalım bir fark var mı? Evet, şu an 22 derecelerde görüyorum. Bir dakika geçsin aradan, öyle devam edelim. 10 dakikanın ardından arkadaşlar ilginç bir durum var. Üzerine öyle bir izolasyon malzemesi koymuşlar ki elinizle şöyle adam gibi bastırdığınızda sıcağı hissedebiliyorsunuz. En yüksek okuyabildiğim sıcaklık değeri ise, alet kapanmış. Şöyle bir gezdirelim. 29 derecelerde, 30.3 gördüm, evet. Yani şöyle şu şekilde 30.3 gördüm. Hani bilmiyorum, belki benim çakmak soketim de çok iyi durumda değildir. Ona da beraber kontrol edip bakacağız. Arka tarafta öyle bir izolasyon kullanmamışlar. Elinize alt tarafına, yani ürünün alt kısmına koyduğunuzda, hatta bir de buradan ölçmeye, evet buralardan 32 dereceler, yer yer 33, 30, 33'ten fazla göremedik gerçi burada da. 33 derece falan okuyorum. Yalnız diğer bir husus, oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sırt yaslamanın en üst kısmında hiçbir ısınma söz konusu değil. Orası sanki böyle göstermelik bir yapılmış şu bölge. Burada hiçbir ısınma yok. Yani üst kısımda 4 tane böyle baklava dilimi var. Bunlardan bir tanesi iptal. 3'ü çalışıyor. Alt kısımda zaten 3 taneden oluşuyor. 3'ü çalışıyor. Şu çakmak soketini bir söküp bir bakalım. Bunda bir ısınma var mı? Belki soketimiz de iyi değildir. Evet, sokette ısınma mevcut. Jack'ta ısınma mevcut. 20 küsur derecelerden bahsediyor ama doğru okuyabiliyor muyuz bilmiyorum tabi. Metal yüzeyleri pek okumakta 27 derece falan. Yani aracın çakmak soketi de çok iyi durumda olmayabilir. Zaten paslı puslu benimki de biraz. Bundan kaynaklı da iyi bir sonuç almamış olabiliriz. O yüzden ürün hakkında ne iyi ne kötü olduğuna dair bir yorum tam olarak yapamıyorum. Hani Mersin için belki işe yarayabilir ama siz çok soğuk bir memleketteyseniz ne kadar işe yarar bilmiyorum. Bunu kampta görmek daha doğru olduğunu düşünüyorum. Uzun vade bir şey kullanmadan ürün hakkında iyiymiş, kötüymüş bir şey demek istemiyorum açıkçası. Belki de üzerine oturup da <laughs> test etmemiz gerekiyordu. Oturmadan olmayacaktı. Bilmiyorum. Bu ürün de bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı uygun bir fiyatı var. 59 lira. Ha, benim aklımdan içimden geçen şey şu oldu. Şuradan şöyle bir koca bir delik açacaksınız. Çelik yelekler var ya, bu Askerlerin, polislerin falan giydiği. Aynen onun gibi kafanızı buradan geçireceksiniz. Önlü arkalı olarak sizi ısıtacak. Yani en güzel şekli bence o olur diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.